Gitmedin. Yanlış. Sen hiç gelmedin. Ben beynimde aşık olacağım kadını yarattım ve onunla yaşadım. Muhtemelen şu an insanlar kendi kendime konuştuğum için bana gülüyorlardır. Sen yoksun.
Anladım artık, yok geri gelmez. Anladım artık, hiç beni sevmiyor. Kaç sene geçti üstünden, ben hala dün gibi yaşar seni. Sen takmış koluna geziyorsun, yeni bir sevgili yapmış diyorlar, ben takmıyorum. Desem de inanma, kafamda biri var, ruhan konuşmam. Herkesten seni sakınırdım ama her gülüşüm bana çok uzaktı. Koşarak geliyorum ama yol bitmez, buna dayanmaya ömrüm yetmez. Ben kendimi anlatmam gerekiyor ama yok takatim, unuttum her şeyi. Tanrım alsın beni bu sefer, tek kurtuluş yolu bana ölüm olabilir. Ama dinle. Unuttum artık her şeyi, kapattım geride bıraktım. Papatya karardı, kamaştı gözlerim, ilk gördüğüm an yanıyor bu kalbim, hiç sönmüyor lan. Yokluğum bir vakti arıyorum ama seni kimler saklıyor, bulamıyorum güzelim. Durdum yaktım bir sigara, her şeyi unutmak istedim, harbiden de her şeyi. Yalnızlıklar tek benim adresim, kimsem yok benim artık, neredesin? Tek dostum var vodkam Red Bull'um, hayatın içinde bayağı bir durgunum. Bitsin bu sefer tek bir dileğim, yaktım bir sigara, gerisini neyleyim? Kiminle yattım, kiminle kalktım, kiminle geçti bu koskoca ömrüm?
Önemli olan benim senin kokunu almış olmamdı. Önemli olan ilk kez yarattığım geri zekalı karakterler dışında kanlı canlı birine aşık olmuş olmamdı.